Merhabalar, ben e, burada yaşıyorum, Kahramanmaraşlıyım aslen E, ve burada KASÜ'de turizm otelcilik mezunuyum. Daha doğrusu burada öğrenim görüyorum şu an. E, online eğitime gelecek olursak ben kab- kabul etmek istemiyorum bir öğrenci olarak. Çünkü neden? E, ben burada yüz yüze okumak istiyorum. Bu gerek bu şehir olabilir ya da diğer şehirler olabilir. Hani yüz yüze eğitim görmek tabii ki bizim öğrenci olarak en doğal hakkımız ve bunun bizim elimizden alınmasını istemiyorum. Yani karşı çıkmak istiyorum. Neden istiyorum? Yani ben buradayım ve yüz yüze eğitim olarak tercihimi yaptım. Online okumak isteseydim online tercihimi yapardım. Onun için yani bu konuda sadece belirli başlı kişilere yönlendirmek istemiyorum. Eğitim sektöründe olan, yani bu durumumuzdan muzdarip olduğumuzu bildikleri halde hala bir çaba sarf etmedikleri için üzgünüm ve bu konuda bize yardımcı olmalarını istiyorum. Yani bu kadar öğrenciyi mağdur etmemeleri gerekiyor bence. Neden diyecek olursak, yani öğrenci yüz yüze eğitim görmesi en doğal hakkıdır. Bu, bu hakkı elimizden almalarını istemiyorum. Ee, genel yurt başkanlığı olsun ya da eğitim sektöründe işte e, rektörümüz olsun, bu konuyla ilgilenmelerini istiyorum. E, elinden geleni yapmaları lazım. Çünkü yedi ay bir süre geçmiş depremin arkasından. Bu yedi ay sürenin içerisinde hala bir yurt veya barınacak bir konu, yani yüz yüze eğitim konusunda ele alınmamış. Şu an okulların açılmasına iki Ekim olarak karar verdiler ve şu andan itibaren hani artık bunun çaresi yokmuş gibi denenip ve vazgeçildi. Bunun için hani ellerinden geleni yapma, yapmalarını istiyorum. Buradan herkese sesleniyorum. Eğitim konusunda bize yardımcı olabileceklerini düşünüyorum. Yani eğitim göz ardı edilemez bence. Bu konuda bütün yani ellerinden ne geliyorsa ardlarına koymasınlar ve destek bekliyoruz. Çünkü hani o kadar il bu depremden muzdarip oldu. Sadece hani Maraş'ın yüz yüze eğitim görmemesi bence adil değil. Ben bunu istiyorum yani. Yani yirmi bir, iki bin yirmi birde yurt çıkmayan arkadaşlara otel yani tahsis edildi. Yani bu konuda da bence yapabilecekleri şeyler var ve yapmalarını istiyorum.
Şu anda bizim talebimiz gerekli işlemler yapılıp üniversitemizin açılması. Şu anda Gençlik Spor Bakanlığı yani çok yavaş çalışmaları var. Çalışmalarını hızlandırmasını, hızlan, hızlandırmalarını istiyoruz ve barınma sorunlar, sorununu çözmesini istiyoruz.
Yani bizim bölümümüz tamamen online. Bu çok saçma ve yanlış bir şey. Yani makineyi nasıl uzaktan yapacağım? Ben bilgisayar dersinde yüz yüzeyken A A ile geçen bir insanım. Ki online'a geçince ben F F ile kaldım bu dersten. Ya bu durumu el atmaları lazım. Özellikle Cemil Boz, hani bir gelişimde bulunulmuyor şu anda. Cemil Boz'un yani bu konuyla yakından ilgilenmesini istiyoruz biz tamamen. Yani barınma sor- sorunu çözülecek. İnanıyoruz biz buna. Ki açılana kadar da pes etmeyeceğiz. Biz diploma almaya değil, eğitim almaya geldik buraya.